Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle coin'in ne zaman çıkacağını konuşacağız. Öncelikle bu hakkında tanıtım yapalım. Listelemeye çok az kaldı. Nedir ve nasıl çalışır? Uygulaması içinde oluşturulmuş ve dokun kazan modelini kullanan bir mobil oyundur. Oyuncular, ekrana dokunarak ve çeşitli oyun içi etkinliklere katılarak payları kazanırlar. Bu hisseleri daha sonra gelecekteki bir dönüştürme etkinliğinde takas edilebilir tokenlerine dönüştürülebilir. Oynamak ücretsiz mi? Evet, indirmek ve oynamak tamamen ücretsizdir. Ancak, daha önce mevcut olan artırma seçenekleri gibi bazı uygulama içi özellikler ek maliyetler içerebilir. Açıklama kısmından kasmaya başlayabilirsin. Hala geç kalmadın. Aramıza hemen katıl. Güvenli mi? Herhangi bir mini uygulamasının kullanımında olduğu gibi, kullanmak geliştiricilerin adresinize ve temel cihaz bilgilerinize erişmesini sağlar. Bu nedenle, kişisel verilerinizi teslim etmeden önce dikkatli olmanız ve gerekli özeni göstermeniz çok önemlidir. İşte herkesin beklediği o soru. Airdrop'u ne zaman? Orijinal bir Temmuz iki bin yirmi dört son tarihini erteledikten sonra hisseden tokene değişim etkinliğini ertelemek için aktif olarak çalışıyor. Ekip, olası birinci seviye borsa listelerine işaret ederken yakında olası bir airdrop'unu duyabiliriz. Yani bir Temmuz'da olması beklenen olmadı ve daha fazla borsaya ulaşmak için çaba harcıyorlar. Ama unutmayın ki üçüncü çeyrekte kesin çıkacak. Üçüncü çeyrek ne demek? Temmuz, Ağustos, Eylül ayları demek. Bu aylarda kesin çıkacak. Kasmak için hala vaktiniz var. İn geleceği nedir? Son amaya göre ekip, topluluğu ve pazarı büyütmek için kullanıcı dostu bir arayüze sahip etkileşimli bir platform aracılığıyla yapay zeka, SocialFi ve platform yeteneklerini geliştirmeyi hedefliyor. Bu platformun üç projeleri için topluluklar oluşturmaya yardımcı olacağı ve ağ oluşturma, pazarlama ve kullanıcı tarafından oluşturulan içeriği kolaylaştıracağı iddia ediliyor. Söylemekte fayda var. Büyük ihtimal borsasında listelenecek. Şimdiden hesap açmak çok iyi olacak çünkü listeleme tarihinde hesap onaylanamsı ve şeyleri beklemeyeceğiz. Açıklamada komisyon indirimi verdiğim linkten kayıt olun ve indirim ayrıcalıklarından faydalanın.